Herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben bugün A yüz bire geldim ve sizler için tencereleri, tavaları çekmek istedim. A yüz bir'de olan tencere, tavalar, bir de tabii ki fiyatlarıyla çekeceğim ki sizler de e, bilgilenin diye. Bakalım ne gibi tencere ve tavalar varmış, hep beraber görmüş oluruz. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım başlayalım artık tencerelere, tavalara bakmaya. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle Aksu markasının e, Ultra Granit derin tenceresi. Hemen bunu çıkartıp göstereyim. Bir de bunun zaten basık tenceresi vardı. E, basık tenceresini de bakalım bulursam sizlere onu da göstereyim. İlk önce şununla başlayalım. Bakın arkadaşlarım, bu bu şekilde gerçekten çok güzel, çok da kaliteli. Fiyatı ise yüz yirmi beş lira. Bu derin tencere oluyor. yirmi dört santim çapında. Gerçekten çok güzel ve çok da kaliteli duruyor. Şunu da böyle göstereyim. Hadi şimdi diğer tencerelere bakalım. Arkadaşlarım bakın, bir de tekrardan Aksu markasının ultra granit tavası var. Bu da yirmi altı santim çapında. Hemen bunu da çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde gerçekten çok güzel ve çok da kaliteli duruyor. Şöyle bir tava yirmi altı santim çapında, fiyatı ise seksen lira. Arkadaşlarım bir de şöyle Aksu markasının ultra granit klasik ikili tencere seti var. Bu da böyle set halinde. Şu şekilde sizlere göstereyim. Yani bir tanesi tencere oluyor. Bir tanesi de şöyle tava oluyor. Bir de kapağı var. Şöyle göstereyim. Ee, ikisi de yirmi altı santim çapında, hem tavası hem de böyle basık, yani karnıyarık tenceresi. Ee, yirmi altı santim çapında, kapaklar ikisinde de oluyor arkadaşlarım. Fiyatları ise yüz yetmiş beş lira. Hemen şurada ise bakın tekrardan Aksu markasının şöyle döküm derin tenceresi var. Bir de şöyle e, döküm basık tenceresi var. Hemen sizlere şöyle derin tenceresini çıkartayım. Bu derin tencerede yirmi dört santim çapında. Tabii ki şöyle basık tencerede yirmi altı santim çapında. İkisinin fiyatı da aynı. yüz yetmiş liraymış fiyatları. Hemen şunu çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Arkadaşlarım bakın, bu tencere de bu şekilde. Bu da gerçekten çok kaliteli ve böyle çok da kalın ve ağır arkadaşlarım. Şöyle kulp kısımları böyle metal. Gerçekten çok güzeller. Hemen şöyle bir sizlere göstereyim. Ben gerçekten çok beğendim. Fiyatları yüz yetmiş lira. Çok da ağır, taşımakta gerçekten zorluk çekiyorum. Arkadaşlarım bakın, bir de Aksu markasının şöyle Granit Plus olarak geçiyor. Bu da böyle sahan seti. Hemen şu sahan setini de sizlere göstereyim. Üçlü bir şekilde, fiyatı ise yüz doksan liraymış. Arkadaşlarım bakın, sizlere en küçüğünü göstereyim. Şu şekilde bu en küçüğü. Bir de sizlere en küçüğünün Boyutunu söyleyeyim. Hemen şuradan bakalım. Burada en küçüğü on altı, orta boyu on sekiz, en büyüğü ise yirmi santim çapındaymış arkadaşlarım. Bunlar da gerçekten çok güzel. Bir de silikon tutaçları var şu yan taraflarında. Tabii ki onda iç, kutunun içinde arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise dediğim gibi e, ne kadarmış? Hemen bir bakayım. yüz doksan lira. Arkadaşlarım tekrardan şöyle Aksu markasının Rüzgar Gülü şöyle döküm e, kek kalıbı var. Hemen bunu da çıkartıp sizlere göstereyim. Bir de şöyle e, Rüzgar Gülü var. Böyle baton kek kalıbı. İkisini de çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Hemen burada ise demin gösterdiğim tencerenin basık tenceresi var. yirmi altı santim çapında yüz yirmi beş lira bunda fiyatı. Şu kek kalıpları ise seksen lira. Bakın arkadaşlarım şöyle göstereyim sizlere. Bu böyle Rüzgar Gülü, dediğim gibi fiyatları seksen lira. Bunlar böyle döküm kek kalıpları gerçekten çok güzel görünüyor. Aramızda kullanan varsa altta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bunlar böyle yapışma gibi bir sorunu var mı? Ben kullanmadığım için bilmiyorum. Kullanan varsa dediğim gibi altta yorum, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlarım şöyle bir de yuvarlak kek kalıbının şöyle bir de baton olanı var. Şu şekilde bu da gerçekten bu da çok güzel, ağır. Dediğim gibi fiyatları seksen lira. Arkadaşlarım bakın bir de Lava markasının yirmi dört santim çapında derin döküm tenceresi var. Bunun da fiyatı üç yüz lira. Da gayet güzel duruyor. Hemen burada emaye yoğurt tencereleri var. Böyle farklı farklı benekli, şöyle yapraklı, çok güzeller. Hemen şunu bir çıkartıp göstereyim sizlere. Şöyle bunlar da yirmi iki santim çapında, fiyatları ise elli beş lira. Hemen şurada ise bakın, hemen şuna da bakalım. Burada da şöyle kızartma tencereleri var. Bunlar da böyle emaye, içinde kızartma teli de var. Fiyatları ise kırk beş lira. yirmi santim çapında. Bunlar da gayet iyi. Arkadaşlarım bakın burada ise renkli güveç, güveç tenceresi var. Şöyle üç litre hacmindeymiş, fiyatı ise elli lira. Şu şekilde. Bakın bir de şöyle Nero markasının şöyle balık ve gözleme tavası var. Tabii ki böyle kapaklı arkadaşlarım. Şöyle kapağını da göstereyim hemen. Şu şekilde. Fiyatları ise ne kadarmış? Ee, fiyatı yetmiş lira. Burada da şöyle Cem markasının şöyle tencereleri var arkadaşlarım. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Şu şekilde. Hemen çıkartıp bunu da yakından göstereyim. Bakın bu da Cem markasının tenceresi. Hemen şu alt kısmında gösteriyorum sizlere. Bu da yirmi dört santim çapında derin tenceresi oluyor. Fiyatları ise seksen lira. Şöyle gayet iyi.
Bakın arkadaşlarım, bir de şöyle Has Cevher markasının, şunu da hemen göstereyim sizlere. İkili tava seti var. Biri tava, biri ise sahan. Şöyle tava olanı yirmi altı santim. Ee, şöyle sahan olanı ise yirmi santim çapında, gayet güzel ve ağırlar. Fiyatları ise yüz on lira. Hemen burada ise Nero markasının şöyle fırın tepsileri var. Bunlar teflon ürünler olarak geçiyor. otuz beş liraymış fiyatları. yirmi altı santim çapında, şu şekilde göstereyim hemen. Alt kısmında hemen burada farklı olanları var. Bunlar otuz beş lira. Şöyle göstereyim hemen. Burada ise bakın farklı olanları var. Bunlar da böyle granit efektli. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlarım. Hemen şurada ise bakın Metaltex markasının kek kalıpları var. Fiyatları yirmi yedi buçuk lira. Bir de şöyle turta kalıbı var. Bu da aynı fiyat. yirmi yedi buçuk lira. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Hascevher markasının Lotus serisinden yirmi dört santim çapında derin tenceresi var. Fiyatı ise yüz yirmi lira. Hemen bunu da çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Arkadaşlarım bakın bu da bu şekilde çok güzel böyle renk geçişli. Çok güzel duruyor bence. Ben çok beğendim. Şu iç kısmını da göstereyim hemen, alt kısmını. Bu böyle metal kulplu. Bir de kapağı da böyle metal kulpu var. Çok güzel. Gerçekten harika duruyor. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Yakından görün diye. Fiyatı ise yüz yirmi lira. Bu yirmi dört santim çapında derin tenceresi oluyor. Arkadaşlarım tekrardan Hascevher markasının bir de şöyle beş litrelik düdüklü tenceresi var. Şöyle hemen bir çevirip göstereyim sizlere. Bayağı kutusu çok kötü olmuş. Böyle açılı açılı kutusu, kutusu da kötü olmuş arkadaşlarım. Hemen şöyle bir göstereyim. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Şöyle bir açılıyor. Açamadım bir türlü. Şöyle kapağını da göstereyim. İç kısmını göstereyim. Bu beş litrelikmiş arkadaşlarım. Şimdi böyle kapanıyor. Çok güzel şöyle açma kapatma yeri var burada. Hemen şunu da şöyle göstereyim sizlere. Bu da düdüklü tencere. Fiyatı ise yüz seksen lira. Arkadaşlarım bakın tekrardan Hascevher markasının şöyle granit karnıyarık tenceresi var. yirmi altı santim çapında. Hemen burada ise bakın yirmi dört santim çapında aynı modelde derin tenceresi var. Bu da yirmi dört santim çapında. Fiyatları ise yüz beş lira. Hemen şunu çıkartıp göstereyim sizlere. Sonra derin olanını gösteririm. Arkadaşlarım bakın bu bu şekilde gerçekten çok güzel. Ben bunları çok beğeniyorum. Şöyle fiyatı yüz beş lira. Şöyle kulp kısmı gerçekten yumuşacık, çok güzel. Bir de şöyle kapağı var. Bu böyle lacivertimsi bir tonlarda. Çok da güzel böyle. Fiyatı yüz beş lira. yirmi altı santim çapında e, bu böyle basık tenceresi oluyor.
Yani pilav tenceresi ya da karnıyarık tenceresi diyenler de var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Arkadaşlarım tekrardan o e, basık tencerenin, tencerenin bir de şöyle derin tenceresi var. Bu da yirmi dört santim çapında. Diğeri yirmi altı santim çapındaydı. Hemen bunu da çıkartıp göstereyim. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde, gerçekten çok güzeller. Şöyle lacivertimsi bir rengi var. Hemen şöyle kapağını da takayım ve sizlere yakından göstereyim. Bu da böyle. Dediğim gibi fiyatları yüz beş lira. Arkadaşlarım bakın Haçefer markasının farklı bir tenceresi daha var. Bu da granit efektli, yani granit tencere olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bu böyle yirmi altı santim çapında karnıyarık tenceresi, basık tencere olarak da geçiyor. Fiyatı yüz lira. Hemen burada ise tekrardan böyle yirmi dört santim çapında derin tenceresi var. Bunun da fiyatı yüz lira. Hemen bunu çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Arkadaşlarım bakın bu da bu renkte, şöyle yeşil renginde, bu da gayet güzelmiş. Bunların da fiyatları yüz lira. Bu şekilde hemen göstereyim. Şöyle bir yeşil tencere, fiyatı yüz lira. yirmi dört santim çapında derin tencere. Bunun bir de e, basık tenceresi var. O da yirmi altı santim çapında. Arkadaşlarım tekrardan Haçefer markasının şöyle granit yirmi dört santim çapında derin tenceresi var. Hemen bunu da çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın arkadaşlarım bu da bu şekilde. Bu da böyle vizon renginde, çok güzel, çok şık bir rengi var. Hemen şöyle kapağını da göstereyim sizlere. Kapağı da böyle. Gerçekten çok güzeller. Şu şekilde böyle göstereyim. Bunun da fiyatı yüz beş lira. Bu böyle yirmi dört santim çapında derin tencere. Bir de bunun basık tenceresi var. O da yirmi altı santim çapında. Fiyatları ise yüz beş lira. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Papilla markasının tavası var. Hemen bunu da çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın bu da şu şekilde. Fiyatları otuz beş lira. Hemen farklı bir deseni daha var. Onu da çıkartayım. Şöyle bu da. Bunlar Papilla markasının fiyatları otuz beş lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bakın bir de Haçefer markasının şöyle tavası var. Granit tavası. Fiyatı ise elli lira. Hemen bunu da çıkartıp sizlere yakından göstereyim arkadaşlarım. Bunun fiyatı burada yazıyormuş. Bakın altmış dört liraymış bunun fiyatı arkadaşlarım. Burada Lotus olanı var. Lotus ise elli liraymış. Bakın arkadaşlarım şöyle gri renginde gerçekten çok güzel, yirmi altı santim çapında, fiyatı altmış dört lira. Bunlar böyle ezme granit oluyor. Arkadaşlarım bakın bir de Lotus serisinden var. Bu da böyle metal kulplu, böyle renk geçişli bir tava. Çok da güzel arkadaşlarım. Lotus serisi olarak geçiyor. Fiyatı ise elli lira.
Tekrardan Hascevher markasının şöyle farklı bir tavası var. Şunu da göstereyim. Bu da yeşil renginde. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde. Bunlar ezme granit olarak geçiyor. altmış dört lira bunların fiyatları da. yirmi dört yirmi altı santim çapında. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Aksu markasının granit tavası var. Hemen bunu da çıkartayım. Bakın arkadaşlarım, bu da Aksu markasının döküm tava olarak geçiyor. Şöyle metal kuplu, çok güzel ve çok da ağır arkadaşlarım. Yani has cevhere göre çok ağır duruyor. Fiyatı ise yüz yirmi beş lira. Gerçekten çok güzelmiş. Arkadaşlarım bakın sizlere bunu da göstereyim. Nehir markasının seramik e, fırın kabı, pardon bu değil, şu fırın kapları bu. Ama ben sizlere bu Nehir markasını göstereyim. Döküm kek kalıbı olarak geçiyor. Şöyle çok da güzel görünüyor. Hemen sizlere göstereyim. Fiyatı ise yetmiş lira. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde çok güzel. Gerçekten güzelmiş. Fiyatı ise yetmiş lira. Farklı modeli de var. Hemen diğer modelini de şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da bu şekildeymiş. Bunu da çıkartabilirsem göstereyim. Bir de yanında şöyle bir modeli var. Bu da aynı olsa gerek. Hemen bakalım aynı mı diye. Evet. Diğeri de aynısı. Bunu çıkartayım ben sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde gerçekten çok güzel. Fiyatları yetmiş lira. Bir de şöyle seramik kek kalıpları var. Bakalım bu da nasılmış, hemen bunda böyle bakalım arkadaşlar. Bu da böyle seramik kek kalıbı. Fiyatı ise yirmi üç buçuk lira arkadaşlarım. Gayet uygun bir fiyatı var, yirmi üç buçuk lira. Bakın arkadaşlarım, bir de seramik kek kalıbının böyle oval olanı var. Bunda fiyatı yirmi üç buçuk lira. Gerçekten güzel de görünüyor. Fiyatları da uygunmuş. Arkadaşlarım siz de e, size e, A yüz birin şöyle tavalarını, tencerelerini, bir de kek kalıplarını, fırın tepsilerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.